Tarihte bazı anlar vardır ki, yaşanmışlıklar yalnızca satırlara değil, şehirlerin hafızasına da kazınır. Vaka-i Vakvakiye, bir ağacın gölgesinde adaletin, öfkenin ve çaresizliğin birbirine karıştığı o uğursuz günün adıdır. O çınarın dallarında sallanan yalnızca insanlar değil, aynı zamanda Osmanlı'nın adalet anlayışına duyulan güvenin de kırıntılarıydı. İstanbul bin altı yüz elli altı. Baharın eşiğindeyiz. Lale bahçeleri daha uyanmamış, boğaz kıyılarını hala keskin bir martı sessizliği sarmakta. Ancak Topkapı Sarayı'nın duvarlarının ötesinde fırtına çoktan başlamış. Bu öyle bir fırtına ki ne rüzgarın uğultusu var ne de yağmurun sesi. Bu, halkın ve askerin göğsünde birikmiş öfkenin devletin kalbine yönelmiş isyanıydı. Osmanlı tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir olay. Tarihçiler ona Vaka-i Vakvakiye yani Vakvak olayı adını verecek. Halk ise onu kan ve gözyaşıyla hatırlayacaktı. Dördüncü Mehmet henüz çocuk yaşta padişahtı. Devletin idaresi annesi Turhan Sultan ve saraydaki nüfuzlu devlet adamlarıyla birlikte yürütülüyordu. Ancak perde arkasında büyük bir rahatsızlık vardı. Saray erkanı halktan kopmuş, askeri doyuramamış, rüşvet ve zulüm sıradanlaşmıştı. Özellikle Yeniçeriler ve sipahiler kendilerine vaat edilen ulufelerin ödenmemesinden şikayetçiydi. Başkent İstanbul'un sokaklarında huzur yerini fısıltılara, fısıltılar da kısa süre sonra isyana bırakacaktı. Tarih dört Mart bin altı yüz elli altı. Yeniçeriler ve sipahiler ellerinde kılıçlarla saraya yürümeye başladı. Hedef belliydi. Devleti yolsuzluk ve adaletsizlikle yönettiğini düşündükleri kişileri cezalandırmak. Ayaklanma başladığında saray koridorlarında ayak sesleri yankılanıyordu. Sadrazam Mehmet Paşa'nın ismi öfke listesinin başındaydı. Ardından diğer devlet ricali Karaçelebizade Abdullah Efendi, Defterdar Hasan Paşa, Şeyhülislam Abdurrahim Efendi. Her biri isyancıların eline geçtiğinde acı bir sona uğrayacaktı. Ayasofya'nın hemen karşısında yükselen, o vakitler Sarayburnu yakınlarında bulunan ulu bir çınar ağacı vardı. Bu çınar, sıradan bir ağaç olmaktan çıkıp tarihe tanıklık eden bir darağacı haline geldi o gün. İsyancılar, yakaladıkları devlet adamlarını bu ağaca astılar. O gün tam otuz kişi bu ağacın dallarından sarktı. Her biri Osmanlı devlet yapısının bir parçasıydı. Kimisi vezir, kimisi katip, kimisi müneccimbaşı. İşte bu olayın ardından halk bu ağacı Vakvak ağacı olarak anmaya başladı. Çünkü İslam mitolojisinde vakvak ağacı meyve olarak insan başı veren uğursuz bir ağaçtı. İstanbul'un kalbinde yaşanan bu infazlar o anlatının karanlık bir yankısı gibiydi.
Dördüncü Mehmet, olaylar boyunca sessizdi. Henüz on beş yaşındaydı. Annesi Turhan Sultan ve saraydaki kadınlar Osmanlı'nın yönetiminde önemli bir söz sahibiydi. Ancak bu isyanın ardından Kadınlar Saltanatı denilen dönemde sorgulanmaya başlandı. Halk ve ordu, devleti yönetecek kudrette yeni bir sadrazam istedi. Bu talep üzerine Köprülü Mehmet Paşa sadrazamlığa getirildi. Ancak ilginçtir. Köprülü bu görevi kabul etmeden önce dördüncü Mehmet'ten bazı şartlar istemişti. İşine karışılmaması, verdiği kararların sorgulanmaması ve devlet yönetimine tam yetki. Bu talepler kabul edildi. Böylece Osmanlı'da Köprülüler dönemi başladı. Disiplinli, sert ama reformist bir dönem. Çınar vakası sadece birkaç adamın asılması değildi. Bu, Osmanlı toplumunun içindeki adalet açlığının bir çığlığıydı. Bu, devlet ile halk arasındaki güven bağının çatırdadığı, ordu ile saray arasındaki mesafenin kanla ölçüldüğü bir andı. Devletin kurumsal yapısı sarsılmış, halk şiddetle çözüm aramıştı. Tarihçiler bu olayı bir dönüm noktası olarak kabul eder. Zira bu olaydan sonra Osmanlı idaresi kendine çeki düzen vermeye çalışmış, saray içi entrikaların etkisi görece azalmıştır. Ancak ne yazık ki çınar ağacında sallanan cesetler Osmanlı'nın geleceğine kazınan karanlık bir gölge olarak kalmıştır.